Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, Kova Burcu kanalına hoş geldiniz. Ay burcu akrep ve yükseleni akrep olan tüm dostlara buradan selam olsun. Evet, yeni ay açılımına başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, teşekkürlerinizi, desteklerinizi verirseniz alma verme dengesini hep birlikte kurarız. Benim güzel enerjilerim güzel akreplere gelsin şimdiden. Hadi bakalım. Bizi neler bekliyor? Son hafta Mayıs ayının. Zaten biliyorsunuz fırsatlarla dolu bir haftaydı Mayıs ayı. Ve fırsatlarla dolu bir haftaya da adım atmaya başlıyoruz. Yeni ay ile birlikte gayet güzel gelişmeler olacak. Biliyorsunuz ki bu ay yeni iş anlaşmalarının, ortaklıkların daha çok olduğu konuydu. Akreplerin parayla ilgili güzel kazançları oldu. Tabii bunun aksini yaşayanlar yorumlarda belirtebilirler. Evet sevgili akrepler, açılıma başlayalım. Evet. Bakalım son haftada neler var bir görelim. Evet, böyle bir sincap şekli çıkmış arkadaşlar. Evet, sincap da gerçekten çok güzel bir hayvandır. Onun haricinde bir de böyle bir bayan çıkmış, böyle koşan bir bayan çıkmış. Siz böyle hedefinizi belirlemişsiniz arkadaşlar. Gerçekten de Mayıs ayı ile ilgili güzel bir hedef belirleyeceğini düşünüyorum akreplerin. O hedefe de hızlı bir şekilde zaten geçmişsiniz. Zaten Mayıs ayı da bitiyor ve o istediğiniz bir eşyayı, uzun süredir alabileceğiniz bir şeyi de alacaksınız. Öyle bir durum var. Çok istediğiniz bir eşya vardı, uzun süredir bulamadınız. Onu büyük ihtimal alacaksınız ya da aldınız, bilmiyorum artık, yorumlarda belirtin. Bir erkek çıkmış sevgili akrepler. Tabii bu aşk konularıyla ilgili de ben zaten söylemiştim geçtiğimiz haftalarda. Bir kişi boynunu bükmüş düşünüyor ama belki ya siz bu kişiyi reddettiniz ya da kriterleri size uymadı. Bir şeyler oldu. Bu kişiyi bir red vermişsiniz gibi duruyor. O kişi boynunu bükmüş, böyle bir yerde düşünüyor gibi çıkmış. Yollarınız var sevgili akrepler. İş ortaklıkları, yapacağınız ticari işler. Bunlarla ilgili güzel son haftada da gelişmeler olacak. Artık biliyorsunuz zaten Mayıs ayı bitiyor. Haziran 1'e kadar olan açılımı zaten şu an için yapıyoruz.
Haziran ayında gene ayrı ayrı başka olayları, başka gelişmeleri paylaşacağız. Zaten 23 yeni ayında sizi de etkiledi biraz bu 23 yeni ayı. Yani kötü anlamda etkilemedi. Sizin de yeni başlangıçlar, yeni eskilerin gitmesi, bir şeyleri sonlandırmak. Bir de onun haricinde belki eski birlikte olduğunuz kişiler bu dönemde size tekrar sosyal medya üzerinden dönebilirler sevgili akrepler. Siz çünkü çok gizemli bir burç olduğu için Akrep Burcu bazı şeyleri çok iyi saklamasını bilir Akrep Burcu. Bir de böyle vurmak istediği yerden iyi bir şekilde vurur. Akreplerin böyle bir yapısı var çünkü. Akrepler bekler bekler bekler, bir anda pat diye böyle o kişiye, örnek veriyorum, bir hayatında bir kötü bir dönem bir şey yaşattıysa ona, o kişiyi affetmez o anlamda. Bir de zaten güvenmez kolay kolay bir daha. Şimdi belki bu kanalı izleyen Akrep Burcu'nda ya da sevgilisi olan, işte ne bileyim eşi olan kişiler de belki izliyor olabilirler. Arkadaşlar Akrep Burcu'nu zaten az çok bilmiyorum, biliyor musunuz da hani biliyorsunuz ki Akrep Burcu'na güven vermeniz gerekiyor. Bu anlamda sizin güveninizi kazanması gerekiyor. Sevgili akrepler de bunu çok iyi biliyorlar. Güvenmediği kişiye de bu anlamda çok yaklaşamaz akrepler. Biraz güvenmesi gerekiyor. İş anlamında güvenmesi gerekiyor. Sadece bu evlilik ikili ilişkiler de değil. Akreple iş yapacaksanız ona tabii ki güven vermeniz gerekiyor. Çok güzel yollar var sevgili akrepler. Böyle açılmış. O yolların çevresi de çok temiz. Gittiğiniz yerlerin kalabalık yerlere gideceksiniz. Güzel. Ailesel durumlarla ilgili gelişmeler olacak. Belki ailenizin sizinle ilgili verdiği bir karar size belki uymayabilir. Siz onu başka bir şekilde aklınızı kullanarak başka bir şekilde iyi sonuçlandıracaksınız o şeyi. C harfi çıkmış sevgili arkadaşlar. İsmin içerisinde C harfi olan bir de büyük C çıkmış. C harfi olan kişi kim varsa bu kişi size bir şekilde, yani bu dediğim gibi bu aşk konularında belki size bir yaklaşımı olabilir bu kişinin. Çünkü olduğu tarafta böyle kalbe benzer bir şeyler çıkmış. O yüzden bu son haftada sürpriz yaşayabilirsiniz. Çok seviliyorsunuz sevgili akrepler. Çevrenizdeki arkadaşlarınız, dostlarınız sizi çok iyi bir şekilde destekliyorlar. Bir de evli olan kişiler için de şunu da söyleyebilirim. Çocuklarınızla ilgili güzel düşünceleriniz varsa, yani yatırım vesaire falan konularına sevgili akrepler bu dönem sizin için çok iyi. Çocuklarınız için bir şeyler tabii ki yapacaksınız. Kafaya koymuşsunuz bunları.
Bir de arkadaşlar bir böyle etek giymiş bir kadın çıkmış. Sanki böyle gelinliğe benzer bir şey çıkmış. Şimdi dediğim gibi akreplerin bu dönemde tabii evlilik teklifi vesaire falan gibi konular da gündeme gelecek. Ama gelinliğe benzer bir şey çıkmış. Eğer ki evlenecek kişilerin gerçekten bu dönemde mutlu olacağını düşünüyorum. Yani aradığı kişilerin tam bulduklarını düşünüyorum akreplerin. Sanki o kişinin elinde böyle çiçek varmış gibi de duruyor. Bilmiyorum, gören arkadaşlar gördüyseniz bakalım yorumlarda belirtin. Ama ben buradan görüyorum. Bir de iş anlaşmaları konusunda siz böyle bir hatayı göreceksiniz ve o hatanın üzerine gideceksiniz arkadaşlar. Onu düzelteceksiniz. Bu sizin tabii ki aleyhinize olmuş olmayacak bu. Sizin lehinize olmuş olacak. Bundan da güzel bir sonuç çıkaracaksınız. Evet sevgili akrepler. Fal gayet güzel görünüyor. Bir de böyle tavus kuşuna benzer bir şey çıkmış arkadaşlar. Tavus kuşu biliyorsunuz çok güzel bir kuştur. Tavus kuşu büyük haberlerin habercisidir. Büyük haberlerin, güzel haberlerin işaret eder. Evet. Kuş dedik. Burada tabii ki horoz da çıkmış arkadaşlar. Böyle bir şeyin üstünde böyle öten bir horoz var. Bir de horozun olduğu yerde bir surat çıkmış. Sizi gizliden gizliye izleyen birisi var. Belki bu eski sizin partnerinizden biri olabilir arkadaşlar. Çünkü horozun çıkması da tesadüf değil zaten. Erkek bir hayvandan bahsediyoruz. Böyle bir O harfi çıkmış. İsmin içerisinde O harfi olan birisi size bir haber verecek. Onun haricinde bir de anahtar çıkmış arkadaşlar. Siz bir işi sonuçlandıracaksınız. Zaten Mayıs ayı bitiyor. Yeni aydan sonra da artık eskiler gidiyor. Yenileri geliyor. İş fırsatları bu dönemde çok yoğun olacak sevgili akrepler. Başka yerlerden başka teklifler alabilirsiniz. Bununla ilgili. Anahtar, iki tane anahtar çıkmış yani. Siz bir yeri, bir şeyi bir şekilde bir kapıları açacaksınız. Belki bir gelir kapısı olabilir bir yerden. Bununla ilgili ya da ticaret yapıyorsanız bununla ilgili güzel bir para akışını sağlayacağınız başka kapılar açılabilir. Onları açabilirsiniz.
Böyle çiçek falan çıkmış arkadaşlar. Birinden bir hediye alabilirsiniz bu dönemde. Biri size bir hediye verebilir. Tabii bunun etrafında gözler gene var. Gözler çıkmış. Her falda olduğu gibi. Akrepler de zaten dikkat çeken bir burç olduğu için çok normal dikkat çekmesi. Evet, yollar var arkadaşlar. Güzel uzunca bir yollar. Yurt dışı ile alakalı şeyler varsa bu dönemde onlar da olacaktır. Yurt dışından gelen haberler de olabilir. İş yapıyorsanız eğer, birileriyle iş yapıyorsanız onun sonuçlarını da iyi bir şekilde alacaksınız sevgili akrepler. Evet, bazı zamanlar enerjiniz düşebilir. Ayın sonlarına doğru 27'si gibi, 28'i gibi. Çok fazla şey yapmayın. Artık enerjinizi toplayacak bir şeyler yaparsınız. Artık ritüel mi yaparsınız, dua mı okursunuz? Orasını ben bilemem. Evet, adağınız da var sevgili akrepler. Bu adağınızı, Kurban Bayramı da zaten yaklaşıyor. Adak varsa bunu da hayrına yapın, verin birilerine. Bunun geri dönüşümünü alırsınız. Evet, gayet temiz çıkmış arkadaşlar falımız. Son haftayı da böyle bu şekilde özetlemiş olduk. Hem kariyer hem evlilik anlamında, ikili ilişkiler anlamında, ailesel konularla ilgili özetlemiş olduk sevgili akrepler. Gayet güzel çıkmış falınız. Evet, astrolojik tabii ki verileri de buradan söyledik. Hem astrolojik olarak söylüyoruz. Haftalık astrolojik yorumu da size söylüyoruz. Aynı zamanda falınızı da söylüyoruz buradan. Evet, şimdi dileğinizi tutun bakalım sevgili akrepler. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Benim güzel enerjilerim güzel akreplere gitsin. Bakın hızlıca dileğiniz aktı gitti vallahi. Evet, şimdi fincanımıza bir bakalım. Evet, balık çıkmış arkadaşlar. Yunus balığı kafası çıkmış. Çok güzel büyük bir nasip gelecek size. Bu hanenizin içine de girecek. Güzel bir nasip. Bundan herkes faydalanacak. Çok güzel çıkmış. Tabak da çok temiz çıkmış. Paylarınız var ufak tefek. Onları alacaksınız. Mayıs ayı zaten bitiyor dediğim gibi. Güzel gelişmelerin olduğu bir aydı. Evet sevgili arkadaşlar. Çok fazla bir şey göremedim. Çok fazla bir şey de söyleyemeyeceğim. Nasibiniz var, güzel. Dileğiniz de oluyor. Zaten söyleneceği söyledim ben. Evet, bir de L harfi çıkmış. Bu ismin içerisinde L harfi olan birisi size bir şekilde yardım edecek. Zaten onun etrafında da böyle güzel paylar çıkmış. Belki size bir işle ilgili güzel bir şey verebilir. Belki bir yerde bir komisyon şeyi gibi çalışıyorsanız eğer.
Evet sevgili akrepler. Haftalık açılımı bitirdik. Yeni ayda tekrardan görüşmek üzere. Biliyorsunuz ki 25 Mayıs 1 Haziran açılımını yaptık. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürlerinizi bildirin, desteklerinizi, yorumlarınızı. Şimdiden herkese mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.